Merhabalar. Ergan Dağı'ndan bir türlü vazgeçemiyoruz. Bugün ise arkadaşlarıma değil, kıymetlim, bir tanem, canım eşimle beraberiz.
Merhaba.
Ergan Dağı her şeyle çok güzel olduğu için vazgeçilmez bir doyum noktası. Onun için tekrardan geldik. Evet arkadaşlar, geçen gün geldiğimde sizlere burayı göstermeyi unutmuştum. Burası Ergan Dağı'ndaki Ardıçlı Gölü. Ardıçlı Gölü'nün hemen tepenin üstünde Ergan Dağı'nı yazan, akşam olduğu zaman çok güzel bir görüntüsü olan ışıklandırmalar ve aynı zamanda Türk bayrağımız çok güzel gözüküyor. Tabii yine sabah geldiğim için sizlere burayı ben gösteremedim ve gösteremeyeceğim de. Ama bununla beraber akşam hem gölün kenarı hem de Ergan yazısıyla Türk bayrağının ışıkla gösterimi çok güzel oluyor. Evet, yerimizi alan minik bir dostumuz. Ergan Dağı'nda kızak pistin olduğu yerdeyiz. Tabi burası kapalı olduğu için insanlar kendi imkanlarıyla kayabiliyor. Ben de şimdi deneyeceğim. Öyleyse başlayalım. Hadi gidiyoruz.
Gerçekten.
Şimdi ayaklarımı kaldıramadım.
Elleri birbirine vur.
Irmağa gidiyorum. <laughs> Süperdi. Kızakla kayamadık çünkü kapalıymış. Kendi imkanlarımızla poşetlerle kaydık ama güzel, keyif dolu videolar çıktı sizler de görmüş olduğunuz gibi. Şimdi buranın bir kafesi var. Kafeye geldik. Güzel yiyeceklerle beraber kendimize aparatif atıştırmaklarla beraber yiyeceğiz ve devam edeceğiz nişanlımla beraber ve Ergan Dağı'nın zirvesine 2400. Arkadaşlar, sizlere zirveye beraber çıkacağız demiştik ama şöyle bir problem var. Şu anda görmüş olduğunuz gibi zirvede şiddetli bir fırtına var ve bundan dolayı da teleferiklerin çıkılması tamamen yasakmış.